Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bardakta kaybolan para numarasını yapacak. Tabii ki bardaktan kaybolacak değil yani. E, zaten para kaybetme diye bir sihir yapmıyoruz burada. Sihir diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bakalım bu numaramızı nasıl yapabilecek miyiz? Öncelikle on kuruşumuz var elimizde. on kuruşumuz, plastik bardağımız ve su. üç tane aletimiz var. Su, plastik bardak, on kuruş. Başka bir şey yok. Şimdi bu on kuruşu bardağımızın içine koyalım. Elimizle koyuyoruz arkadaşlar. Bardağımızın içine koyduk. Burada parayı görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Şimdi buna okus pokus e, hepimiz tokuz yapacağız. E, iyi akşamlar. Kovalasın sizi tavşanlar yapacağız. Ve parayı yok edeceğiz burada. Tabii paranın yok edileceğine inanmıyoruz. Yani kalkıp da ooo buharlaşacak değil. Şimdi paramızı aldık. Bu şekilde yaptığımız zaman bu para yok olur mu? Bir bakalım. Bu paramız gördüğünüz gibi yok oldu arkadaşlar. Bitti. Bu para aslında yok olmadı arkadaşlar. Bu para hala orada. Belki de başka bir yerde. Bilmiyoruz. Bunun sırrını kesinlikle kimse çözemedi daha. Ee, çözdü. Arkadaşlar zaten bilen numarayı bilenler biliyor zaten. Ama bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar kaybolma diye bir şey yoktur. Kesinlikle kaybolmazlar bunlar. Aslında geri gelirler. Şimdi geri geldikleri zaman bazı insanlar diyor ki bu para nasıl geliyor? Geliyor işte arkadaşlar. Şimdi biz yok edelim parayı. Yok ol para. Olmuyor. Ama burada yok oluyor para ve gidiyor. Yok olmuş bir para var. Neyse arkadaşlar, numaramız bu kadar. Bilen arkadaşlar için de hoşça kalın.